Dostlarım merhaba. Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlerle birlikte 3 katlamada bu piyasada para kazanılıyor mu? Para katlanıyor mu? Onu deneyeceğiz. Nereden aklıma geldi? Bu nereden aklıma geldi? Şöyle söyleyeyim. Geçenlerde bir dostum yazmıştı bana. Başlarda hani katlama işlemi giriş yapıyor. Şansa kazandığını düşünmüş. Parasını sürekli 2x yapıp çekiyordu. 20.000 TL bakiyesi vardı. Ve bu 20.000'i 40 yapıp çekiyordu. Ve bunu 3 katlamaya bölüyordu sadece. Nasıl yapıyordu bilmiyorum. Bana dediği tek şey, hocam ben kripto grup paritelerinde işlem açıyordum. Hafta sonları sadece dedi. Hafta sonları bakiyesini parasını çekiyormuş. Açıkçası denemek istedim. Şimdi bunu da videosunu çekeceğim. Hem de siz de görmüş olun. Şu an bakiyem 633, gördüğünüz gibi 633 TL bakiyemiz var. Ve bu bakiyeyle bakalım paramızı katlayabilecek miyiz? Katlamaya böleceğim. 20.000, 50.000, 135.000 TL şeklinde. Yani umarım zararda kapatmayız. Hepsinin kanıtını gördüm ben. Şu IDX'in işlemimiz var. Hemen birinci katlamaya giriş yaptım. Tutarımı 50.000 yaptım. Biraz hayırlısı olsun. Solda da bir işlem yaptım şu an. Tutarımı 50.000 yaptım. Ve şu an iki işlemi de bekliyorum. Biraz geç giriş yaptım. Kötü yerler ama yapacak da bir şey yok. İşlemlerin kapanmasına son 25 saniye var. Yani bu oldukça riskli ve sıkıntılı bir video. Gerçekten 3 katlama kesinlikle önermiyorum. Siz bunları denemeyin. Katlama kasayı bitir. Tabii bunun gibi çok fazla gördüm yani. Tek katlamaya işleme girip bakiyesini 10 kat 20 katı yapanlar vesaire ama mantıklı değil. Tutarlı değil arkadaşlar. Katlamalara geçtik. Katlamadayız iki partide de. Son bir katlamamız kaldı. İddiasına göre bu şekilde para kazanıyormuş. Zaten bana çekim kanıtlarını vesaire attı. Banka hesabını bile attı. Gerçekten de banka hesabına çekmiş. Bilmiyorum. Adam kazanıyor. Ne diyeyim. Deneyelim bakalım ne olacak. Şu an kripto işlemimiz 3. katlamaya gidecek gibi duruyor. Solana işlemi başarılı, evet. Solana gelmiş. Ama kripto işlemi şu an görün bakalım. Videonun sonunda zaten işlem vereceğim. Bir saniye ondan fırlatsan kendini yukarıya ki tabii ki de fırlatmaz. Katlamama yaptığım kripto IDX'de bu son katlamamız. Bakalım bu işlemimiz gelecek mi? Mesela battığı zaman da şöyle bir şey yapıyor. Zaten çektiği bir bakiye var. Büyük bakiye atıyorum 10.000 TL para yatırdı. 20.000 para yatırdı. Bunu zaten 100.000 yapıyor. Batsa bile tekrardan o 20.000'i yükleyip tekrar devam ediyor. Aslında şöyle bir nevi loss oluyor sürekli. Fakat ay sonu eline baktığı zaman kârda oluyor. Zaten bizim stratejimiz de bu arkadaşlar. Hani 100.000 yatır. O parayı 300 binini çek, 100 bine devam et. 100 bin batarsa bile sen zaten 200 bin kârdasın. 100 bin tekrar yatır. Hadi elinde 100 bin TL var. Strateji zaten bu şekilde, yoksa para kazanamazsın piyasadan. Yani her zaman o parayı çekmen gerekiyor fazlasıyla birlikte. Tabii katlamak çok önemli. Onun için de arkadaşlar size %15 grubunu veya 0 grubunu tavsiye ediyorum. Gelecek misin? Son anda geldi. Çok <laughs> bakiyemizi biraz katladık ama yani dediğim gibi son anda geldi. Fatih de burada. Merhaba Fatih. Son anda geldi işlemimiz. Şimdi Wu Network işlemimiz var. Yukarı yönlü bir işlem yapalım. Bu arada bilerek yüksek gidiyorum ki hani daha fazla katlamaya gitmesin bakiyem.
Demeyin sonra hocam işte 1200 ile başladım 3 katlama yapıyorsun falan demeyin. Direkt 20.000 ile başlıyorum. Zaten 4. katlamada büyük ihtimalle bütün bakiyem gidecek. Ama olsun, şu an 700.000 TL bakiye yaptık. Güzel bir miktar. Uni'de bir işlemimiz var. Yukarı yönlü yapacağım. Ya da yapmasam mı, en fazla ne olabilir ki? Bu network'te şu an ikinci katlamadayız. Uni'de birinci katlamadayız. Bu network umarım gelir. Bir sonraki son katlamamız üçüncü katlama. Ama şu an iki işlemde olumlu gibi gözüküyor. Bakalım, tam dediğim anda düştü ama bekleyelim. Şu an zaten yaptığımız şey ilk 20'ye girmenin en hızlı yolu. <laughs> Yani yüksek bakiyeyle yüksek kazanç alıyoruz şu an. Ve iki işlemde başarılı şu an ve karımız 2400 oldu. Çok güzel. Merhaba Fatih. Şimdi bekleyelim. Son coin yok maalesef. Ethereum geri gelmiş bu arada. Ethereum'a da gel gelir. Şu an Uni'de bir yukarı yönlü daha var ama girmek de istemiyorum açıkçası. 100 bin TL kazanç yaptık. Tabii ki bakiyem yüksek diye. Pek bir anlamı yok ya. Yani zaten ben 3 katlama işlemi giriş yapıyorum. 200 bin TL bakiyeyle şu an biz nereden baksan bir iki katı para kazandık. Yani işte o yatırım kullanıcımızın yaptığı şey de bu. Bakiyesini katı yapıyor. O yaptığı bakiyeyi çekiyor. Sonrasında ana parayla devam ediyor. Patladığı yere kadar, sonra patladığı zaman da, bakiyesi battığı zaman da tekrardan çekim yaptığı paraları yatırım yapıyor. Ve bu şekilde ay sonu elinde para oluyor. Aslında çok mantıklı, zaten yaptığım stratejiye çok benziyor. Para kazanmak için de bunu yapman gerekiyor. Her neyse. 35 saniye var işlemimiz. Bu arada şeyler de var. Tamam, mantıklı. Yani bakiye biriktirmek hatta çok mantıklı. Fatih gibi 9-10 katlama ve bakiye yapmak çok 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 mantıklı hem de. Ya zaten göstermiyor gösterge. Ondan fazlası. Hatta ne oluyor? 5-0 bile en fazla 9. katlamayı gösteriyor. O da en kötü piyasada en hani durumda gösteriyor arkadaşlar bu katlamayı. Yani çok şanssız olmanız lazım. Onun için hani 8 katlama 9 katlama mükemmel bir katlama sayısı. O katlamaya getirdiğiniz zaman bakiyenizi atma ihtimaliniz yok gibi bir şey. 2800 dolar bakiyemiz, pardon, kazancımız oldu bile. İlk 20'ye gireceğim bu <laughs> videoda belli. Şimdi Woo Network'te bir işlemimiz daha var. Network baktığımız zaman ya bilmiyorum. Yani fazla risk alıyorum şu an ama durmak da istemiyorum. İlk 20'ye gireceğim bu videoda. Her neyse bakalım. İşlemimize giriş yaptık. Birinci katlamaya pardon. Bu network birinci katlama 20.000 TL işlemi giriş yaptık. Bekleyelim. İşlemin kapanmasına 1 dakika 15 saniye var. Yani yanlışlıkla 2 mumluk işleme giriş yaptık. 2 dakikalık. Umarım bizi kötü etkilemez bu. Bu arada siz de bu gruplara erişim istiyorsanız arkadaşlar referans linkinden kayıt olup yatırım yapmanız yeterli oluyor. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ayrıca %15 grubu arkadaşlar maksimum 6. katlamayı gösteriyor. Daha fazlası yok. Sürekli sinyal veriyor ve onun gibi bir başarıda grup yok. Söyleyenlerden de hepsi yalan söylüyor zaten. Hiçbir kanıtı yok onların. Bizimki kanıtlı. Grupta paylaşıyoruz zaten kazançlarımızı. Buyurun gelin aramıza katılın. O gruba da giriş için sadece ya VIP olmanız gerekiyor ya da bir 10.000 lira gibi bir bakiyeniz olması gerekiyor. Bu arada işlemin kapanmasına 30 saniye var. Ve bu işlem sanki böyle son anda dönecek gibi bir vibe verdi bana. İşlemin kapanmasına son 5 saniye var ve başarılı. Değil misin ya sen? Evet, işlemimiz son anda döndü. Gördünüz siz de zaten. Çok güzel bir şekilde, daha yeni dediğim şekilde Son anda dönüş gerçekleştirdi. Umarım devam etmez bu. Ve Crypto IDX aşağı yönlü bir işlem geldi şu an. Hemen 20.000 TL aşağı yönlü işlemi yaptım. Bu arada çok fazla zorlamayacağım. En azından ilk 20'ye girip yani kısa bir video olacak ama denemiş olacağız işte stratejileri. Siz de elinizde böyle bir strateji varsa bana yazın. Deneyebilirim yani. Zaten bakiyemiz sanki şey gibi. Bütün riskli işlemlere giriş yapıyorum bu bakiyeyle. Her neyse bakalım. Bu coin şu an çok güzel yükseldi. Lütfen düşme. Çok güzel bir şekilde kapat. Crypto IDX işlemimiz gelmedi. Hemen ikinci katlamaya giriş yapacağım. Giriş yaptım. Şu an karım düşmüş gözüküyor. Çünkü daha yeni 50.000 tamam işlem geldi ama 20.000 TL'de zarar aldık Crypto IDX'ten. Eğer bu Crypto IDX'de işlemde gelirse büyük ihtimalle bir 3500'e kadar çıkacak karımız. İşlemin kapanmasına son 30 saniye var. Evet, bekleyelim. Yani bir önceki mum bayağı bir yükseldi ama belki bir dönüş olabilir şansım. Bu arada bunları denemeyin. Bakın dediğim gibi hem bir şeyler görün diye hem de ben bunu kendi merakımı dindirmek için yapıyorum. 3 katlamayı denemeyin arkadaşlar. 5 katlama, 6 katlama, 7 katlama kaç destekliyorsa bakiyeniz o kadar katlamaya bölün ve ilerleyin. Garanti şekilde ilerlemek en iyisi oluyor. Yani kafanız rahat olur en azından. Gelecek mi gelmeyecek mi diye. Karımız 3800 oldu. Yani biraz hızlı gidiyoruz ama olsun. Yaklaştık. Bir bu kadar daha bir kar yapmamız gerekiyor ilk için. Bakalım. Bakalım belki 2-3 işlem daha açarız. Belki kazanmış oluruz bu bakayım. Ethereum aşağı yönlü bir işlemimiz var. Hemen 1000 TL aşağı yönlü, Solana aşağı yönlü yaptım. Hatta yok, 2 tane yeterli. Daha fazlasına giriş yapmayalım. Evet, şu an aktif 2 tane işlemimiz var. Solana tabii ki de terste bırakmazsa olmaz. Ethereum'un durumu şu an nasıl? Aynı gidiyor aslında. Ya bilmiyorum, pariteler birbirine çok benziyor Ethereum'la Solana'da. Niye böyle bir şey var bilmiyorum ama biraz fazla birbirine benziyor. O yüzden ikisi de aynı anda gelecek veya ikisi de aynı anda gelmeyecek. 50.000 TL tutarlarımı yazıyorum ben. İşlemlerin kapanmasına 30 saniye var. Bekleyelim. Başka yapacağımız bir şey yok. Ama sanki ani düşüş aldık. Yükseldi, evet. Bekleyelim. Büyük ihtimalle bu işlemler gelmeyecek. İşlemlerin kapanmasına 5 saniye var. Ve iki işlemde maalesef ki terste kaldı. Ve iki işleme de katlamayı yaptım. Direkt 100.000 tutarımı ve bekliyorum işlemde. Gelirse bu arada çok güzel olacak yani. Güzel bir kar gelecek bize. Ya açıkçası şu an kazandığım paranın gerçekten de hesabı yok. Büyük bir para kazandım şu an. Ama risk almak pek mantıklı değil. Yani yavaş yavaş kazanırım bu parayı daha iyi. Yani bilmiyorum, şu an diyorum webcam yok ama gerçekten stresli bir durumdayım. Bir durumdayım yani. Ama deneyelim bakalım nasıl kapanacak video. Umarım batmayız. Batmayalım, ben başka hiçbir şey istemiyorum. Kar olmasın yani. Batmadığım sürece sıkıntı yok ve iki işlemde çok güzel bir şekilde düştü. Aslında 5-0 grubu da gayet başarılı bir grup ama tabii ki de kullanıcının da hızı vesaire bunları ve şu an karımız 4800 dolar. Evet, önümüzde sadece iki tane başarılı işlem kaldı. 4800 dolar kazanç yaptım. Yenileyelim bakiyemizi bakalım. Şu an burada bir işlem giriş yapacağım. Yaptım. Tutarım 50.000 yaptım. Daha yeni Solana işlemimiz de vardı ama giriş yapmak istemedim. Zaten sonra dönecek dedim. Zaten bir mum döndü ama bu işlemindeyiz. Katlama ve olduğu yerde duruyor.
Umarım bu işlemde başarılı bir şekilde. Yani bu videoda en azından ilk 20'ye girmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu kadar şey yapıyorum. Bakiyemi riske atıyorum. Emek veriyorum videolara. Bir beğeni atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz ve işte işlemimizin kapanmasına son 30 saniye var. Ve döndü, evet, çok güzel. Yani son saniyeleri bekleyip dönüyor. Bilmiyorum. Şanssızlık, yapacak bir şey. Son 10 saniye var işlemlerin kapanmasına. 1 ve evet kapandı. Hemen katlamaya giriş yaptım. Karım 100 yaptım ve bekliyorum, evet. Bu işlem de gelmiyor şu an. Yani umarım onu kötü olmaz yani, ne diyeyim. Bu düşüş, evet, çok güzel. Şu an elimiz geldi. Ve bakiyemiz katlamaya bölündü. Yani umarım sonraki gireceğimiz katlama gelir, yoksa bütün bakiyemizden olacağız. Belki de olmayız, belli olmaz. 38.000 işleme giriş yapacağız. Ondan sonrasında da 50.000 400.000 TL bir işleme giriş yapacağız. Sonrasında bakiyemiz bitiyor. Ama şu an kötü oldum. Bekleyelim. Bir ve işlem kapandı. Yaptım. 38.000'i kötü yerde giriş yaptık. Umarım tam arasında kalmaz. Bu işlemde gelmezse 400.000 TL işleme giriş yapacağız. Bakalım nasıl kapanacak. Üçüncü katlamadayız. Dördüncü katlama için bakiyem var aslında ama dördüncü katlama sadece. Üçüncü katlamaya bakiyem yetmiyor. Ve sanırım şu an çok güzel, evet. Evet. İşlemin kapanmasına 15 saniye kaldı. Yani biraz daha yükselse yeterli benim için. Yani 100 bini verse de yeterli. 100 bin. 100, çok güzel. 100 bin. 100 bini böyle verme ama ben bunu kastetmemiştim. 38 binimiz gitti. İşleme giriş yaptık. Katlamaya devam ediyorum şu an. Aslında o işlem geldi. Dediğim gibi 38 bini. O işlemin başında demiştim. 38 bini çok kötü giriş yaptık. O yüzden o işlem gelmedi. Şu an 38 bini kurtarmak için 100 bin işleme giriş yaptık. Daha önce 100 binimiz geri geldi. Onu da işleme giriş yaptık. Şu an daha 3. katlamadayız. Mantıken çok terse gitti. Bu işlem 100 bin olacak. İşleme giriş yapamayacağız. Batacağız. Ama umarım videonun sonu böyle bitmez. Az değil. 700 bin bakiyem vardı. Çok güzel. Tamam. Düşmezsen hiçbir sorun yok. Düşmezsen hiçbir sorun yok. Tabii. Çıkman gerekiyor. Hadi ya. Bundan sonra çıkman gerekiyor. 4. katlamadasın. Ya lütfen gel ya. Şu an tamam, çok güzel yükseldi. Yani şu an aslında düşme, yani gelmeme ihtimali de var. Yani daha 4. katlamadayız. Fazla değil. Ama bu işlemimiz başarılı mı? Evet evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Mükemmel. Daha fazla zorlamayacağım. Yeterli. Gerçekten yeterli ben çünkü. Son işlemde biraz şey oldum. Git gel yaşadım kendi kafamda. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bir daha böyle bir video çekmem. <laughs> Yani biraz sıkıntılı bir videoydu çünkü. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.